Bir şeyler oynarız, bakarız.
Şimdi Kemal abi buna yaklaştığımızda direkt geldi zaten boss'un kendisi.
Aha. G diyor, basayım mı G? Bu bana tek atacak değil mi şimdi?
Biraz vurabilir bu, evet. Bunun saldırıları kanama açıyor. Yeni gelen bir yaratık mekaniği bu da. Kurtun özelliği vurduğu zaman beni fırlattı bile. Kanama etkisi başlatıyor takımda ve takımın sürekli hasar almasına sebep oluyor. Ama büyük bir saldırı yaptığında böyle yere düşüyor. O esnada rahat rahat vurabiliyoruz.
Okey, anladım. Düşmesini bekleyeceğiz şimdi.
Aynen.
O saldırıyı da...
Havadayken belki menzilli bir karakter... Uzaklaş Kemal abi ondan. Özel saldırısını yapacak. Şimdi Geo karakter kullanmamız gerekecek. Şimdi 3 adet kurt kafası yollayacak. Bunları bizim toprak ile beraber patlatmamız gerekiyor. Ben toprak yeteneklerimi hemen kullanıyorum bunun üzerinde.
Aha, bende toprak yok.
Ben de var. Ben kurtarırım burayı. Hemen bir sonrakine ilerliyorum.
Tamamdır.
Bir de bu arada kırmızı alanda saldırılar yapıyor. Onlardan, pardon sarı alanda.
Sarı.
Onlardan mutlaka kaçınmamız gerekiyor. Evet. Çok uzun süreli kitle kontrol etkisi uygulayabiliyor yoksa.
Uş. Aynen, tamamdır. Şu kaldı bir herhalde. Aynen, bunu vuramıyorum ben.
Aynen. Ve patlattık.
Hocam hocam.
Tamam. Düştü. Yine vurabiliriz Patırtı.
Şimdi düştü. O zaman şimdi ben kuyruktan da aldım.
Bitti.
Nice. O ne lan?
Buradan yine ödül alınabilir Kemal abi. Bakayım buradaki haftalık bosslar açık mı acaba?
Şimdi göz
Yok. Haftalık bossların hepsi açılmamış.
400 aldık, nice.
Şimdi benim elimde kuşandığım bir kılıç var. Bu Cinderbread Spindle. Bu kılıcımızın defans kazandırma özelliği var.
Tamam.
Ve defansımızın üzerinden karakterlerimizin yeteneklerini güçlendiriyor. Bu karakterde ne kadar defans kasarsam o kadar fazla yetenekleri ekstradan bonus hasar kazanıyor.
Yetenek dediğin EQ bonus kazanıyor.
Normalde aynen. Özellikle yeteneğini nasıl kazandırıyor, ultisine kazandırmıyor.
Okey.
Ama şöyle bir olay var. Bu kılıcı oyunda sadece tek bir karakter verimli bir şekilde kullanabiliyor. Albedo adlı bir karakter. O da bende şu an bulunmadığı için <laughs> maalesef bunu gösteremiyorum.
Ha, anladım. Okey.
Bu silah tercihleri karakterden karaktere göre çok fazla değişebiliyor maalesef.
Anladım. Kemal 800 vuruyor. Slit 7200. Sen az önce mesela nasıl 7200 vurdun onu soruyorum.
O konuya gelecek olursak Kemal abi, bas C'ye. Ben hemen anlatayım oradan sana.
C. Vallahi güzel olur. Tam öğrenmişken detaylı öğrenelim bari chat harbiden. Evet.
Şimdi bu karakterlerin geliştirmenin birçok yolu var. Weapons'ta uygun bir silah takmamız gerekiyor. Uygun bir silah tercihi takarak o silahın seviyesini arttırmamız gerekiyor. Mesela Kaya'da şu an The Flute takılıymış. The Flute gayet karakterin kendisi için uygun fakat seviyesi geride olduğu zaman çok fazla potansiyel sağlayamayabiliyor. Onun seviyesini arttırmak için de mesela orada Enhance dediğimiz zaman malzeme ne gerekli, hangi koşulları sağlamamız gerekiyor bunları görebiliyoruz. İşte mesela eksik malzememiz varsa üstüne tıkladığımızda hangi yaratıktan düşüyor bu malzemeler, hangi domain'e girmemiz gerekiyor bunları da görebiliyoruz.
Oo.
Bir de silah yükseltme malzemesi olsun, bazı yetenek yükseltme malzemeleri olsun. Bu malzemelerimiz günden güne değişebiliyor. Örneğin buradaki senin baktığın Aynen.
Bazı günler mi çıkıyor şu mesela? Gün yazıyor. Oha.
Salı yazıyor, cuma yazıyor. Pazar günü hepsinden birden düşürülebiliyor. Belli günlerde belli başlı malzemeleri toplayabiliyoruz sadece.
Okey. Peki mesela buradaki statlara bakacak olursak bendeki en böyle kullanılabilir yani güzel vuracak şey bu şar mı? Flüt kullanan mı?
Hu Tao olabilir şu anda. Hu Tao gerçekten sağlam bir main DPS karakterin kendisi. Alanda durduğunda bayağı sağlam bir hasar verebiliyor.
す れすれな るままに
Ama Hu Tao'ya White Tassel vermişler. Yani Hu Tao'da White Tassel oluyor elbette ama normalde en iyi tercihi en soldaki.
Hu Tao hangisi? En soldaki. He.
En soldaki ateşli ablamız. O ablamız mızrağını alevlendirdiği zaman bayağı sağlam hasarlar verebiliyor.
Bunun mızrağı ama güçsüz mü kalmış ona göre şu an?
Normalde bu mızrak da tercih edilebiliyor ama çok daha fazla iyi tercihleri var. Switch dediğimizde hangi mızrakları takabiliyoruz onları da görebiliyoruz.
随分 と長いしたな。そろそろ体 を 動かさない とカビが生えちまうぞ。
Envanterimizde tüm olan silahlar gözüküyor burada. Ha mesela Dragon's Bane çok güzel gidiyor. O en soldaki, en sol üstteki mızrak Hu Tao için inanılmaz muazzam uygun bir mızrak.
Aynen bu.
Bu Hu Tao'da rahatlıkla kullanılabilir.
Ama bunun şu an base hata falan daha düşük.
Mesela
Çünkü kasılmamış değil mi? 50 level diyor bu.
evet, 50 levelde geride kaldığı için ama şeye çok takılmamak gerekiyor Hu Tao'da mesela. Her karakter base attack'ı önemsiyor diye bir şey yok. Mesela Hu Tao candan güçlenen bir karakter olduğu için ben base attack'ı pek umursamıyorum. Bana can ver yeterli diyen bir karakter. Hepsinin mantığı farklı. O senin çıkarmaya çalıştığın karakter Itto mesela Kemal abi, o da defans isteyen bir karakter. Bana defans yapıştır diyor.
騎士 団の仲間たちも今じ ゃ忙しくて首が 回ら ないんだ。
Defanslı kılıçlar, defanslı eserler ver bana diyor. Bir de Kemal abi istersen eserlere bakalım. Geri geldiğin zaman orada Artifacts var. Sol tarafta yine Weapons'ın hemen altında.
Evet.
Burada belli eser setlerini taktığımızda karakterleri ekstradan güçlendirmeler kasabiliyoruz. Mesela burada iki Gladiator, iki Instructor takılı. İki Gladiator atak bonusu veriyor. İki Instructor Elemental Mastery'ni artırıyor. Yani sen bir Vaporize yaptın, yani buharlaşma yaptın ya da Electrocharged yaptın ya da ne bileyim bir erime hasarı uyguladın, buz ile ateşi birleştirdin. Bunlar üzerinden vereceğin element hasarını artırıyor. Reaksiyon hasarını artırıyor yani.
Oha. Oğlum çok detaylı lan bizim gördüğü şey yaptığımızdan böyle yani.
Buradaki eserleri bu şekilde kullanarak çok fazla build oluşturuluyor, evet.
随分と長いしたな。
Ki bu eserlerden çok
浮 世
そろそろ体を動 かさないとカビが生 えちまうぞ。
daha fazla var. Adventure Rank'in 45'e ulaştıktan sonra garanti 5 yıldız eserler düşürülebiliyor. Asıl o zaman zaten build'ler oluşturuluyor.
人の世 とはこうも白 露と泡のように。
Daha fazla domainin kilidi açılıyor.
Anladım. Güzel. Anlamıyor ya efsane mi? Nasıl anlamıyorum oğlum? Hepsini anlıyorum ya.
<laughs> Kemal abi bir şey diyeceğim.
Oğlum bu manyak mısınız bu? He, sor söyleyeyim bir tane.
Sana şeyleri anlattı ya, silahları anlattı ya, ne kaldı aklında?
Tamam. Oğlum bak elektrik mesela diyelim. Elektrik.
Silah silah.
Silah. Oğlum silahta önemli olan şimdi bak ben size onu C'den göstereyim. Silahta önemli olan şey ne biliyor musunuz mesela?
Hı.
Girdim bunun silahına, switch dedim, bakıyorsun. Bazen base atağın hiçbir önemi yok. Bazen hiçbir önemi yok. Yani burada aldın sen base atağı, şimdi bunun daha yüksek 300 hata. Büyük bir hatanın eşiğinden döndürdü bizi az önce mesela. Diyor ki adam çünkü bunun diyor verdiği diyor Ekstra özellikler diyor. Bak burada yazar, bir de bunun görünmeyen kısmı var diyor.
Ama Kemal abi şimdi sen oradan okuyorsun.
Hata. He.
He, yok mu böyle Slit'in anlatmadığı bir silah? Bize anlat.
Sweet'in anlatmadı. Ben sana söyleyeyim. Bak başka bir tane gireyim mesela. Yanlış bir silah seçimi yapmış mıyım bakalım.
Mesela.
Şimdi geldik mesela. Bu buza geldik, tamam mı? Buz mesela bunun gücü.
He.
Buna girdik. Mesela. Base attack 151 diyor. Slingshot mesela bunun için kullanılabilecek en güzel bow'lardan birisi. Yanlış mıyım Slit'im?
Abi yok. Yok. <laughs> Olmadı. <laughs> Tutmadı bu sefer.
<laughs>
<laughs> Buna mesela burada en iyi olsa olsa Favonius Warbow olur.
Nasıl
O soldaki morlu yay. Her karaktere farklı build'ler değiş.
soldaki mor ama işte o, hayır o şimdi takılı ya, ondan dedim. Şimdi o öbüründe şimdi buna hanımefendiye ne yapacağız o zaman? Buna en uygun yay hangisi bakalım?
Bu hanımefendi. Bunda uygun, bu gayet kalabilir. Bunda hiçbir problem yok. Ama değiştirebilirsen arada, ya değiştirmek istersen ona bir şey diyemem. Hani bir partide aynı anda aynı karakteri kullanamadığımız zaman silahları değiştirebiliriz mesela. O karaktere geri döndüğümüzde o silahı tekrardan verebiliriz. O problem oluşturmuyor. Dilediğimiz zaman çıkarıp verebiliyoruz yani bir karaktere.
Mesela. Tamam Enes'im, şimdi anladın değil mi mevzuyu? Mesela diyor ki bunu da diyor kullanırsan diyor.
Çok iyi anlattın abi, eline sağlık. Ağzına sağlık vallahi.
Eyvallah, estağfurullah estağfurullah, her zaman her zaman Enes'ink.
Dalga geçer gibi sordum ama harbi anlamışsın yani.
O zaman Kemal abi şimdi dönmemiz gereken bir yer var. Az önce bir şehre girmiştik ya. Orada Catherine'in ucunda bir NPC var.
Ben üşüyorum. Nereden şey yapacağız? Eve gir.
Işınlan abi, ışınlan ışınlan. Direkt benim olduğum bölgeye ışınlan.
Tamam.
Kurtulursun.
<laughs> Eve girip ışınlanıyor ya.
<laughs> Ne olur ne olmaz oğlum şimdi Enes, başımız bela.
<laughs> Üşümemek için.
Girmesin başımız belaya. Ama şu ördeği yiyebiliyoruz mu?
Afiyet olsun abi, kapı ver hemen. Ama öldürmen gerekiyor onu. Yani yetenek kullanman lazım. Suda vuruş yapamadığın için uzaktan bir yetenek vuruş yapman gerekiyor.
Kılıcı. Ha öyle de.
Ya da ben okçu alıp vurabilirim ona bir saniye.
Lan yerde kal.
Okçu alarak da vurabilirsin Kemal abi.
Dur okçu alayım ben.
Kap bir tane okçuyu takımına.
Hemen okçu alayım. Benim okçum hangisiydi yani?
Şu sağ en üstteki de okçu.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> O da bir öldürme yöntemi.
<laughs> Eğimi kes. Bu dans ediyor mu bu anime karakterin, dans eder mi?
Anime karakterler her şey yapıyor Kemal abi. Yeter ki sen iste.
<laughs>
<laughs>
Oy mu be? Aynen aynen.
Bir başka özellik olan mesela karşıda Seelie var. Seelie bu kayıp ruhlar olarak da geçiyor aynı zamanda oyunda. Bunları konumuna götürdüğümüz zaman bize sandık verebiliyor veya puzzle çözmemize yardımcı oluyor. Şu havada uçan elektrikli küre.
Bu sendeki küre mi?
Yok yok hava, şey o bendeki pet. Karşıda olan şu an şu kayanın üzerinde duran.
Ha.
<laughs>
<laughs> Tamam, ona direkt gideyim mi yanına?
Ona direkt git Kemal abi, onu sadece sen yönlendirebiliyorsun senin dünyan olduğu için. Onu takip etmeni istiyor mesela.
Aha.